Selamünaleyküm arkadaşlar. Anneannemin kanalına hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik versin. Bizleri sorarsanız da iyi arkadaşlar. Birkaç gündür, bayağı 5-6 gündür video atmadım arkadaşlar. Canım istemedi, ne bileyim ben çekim yapmadım. Emine kaza yaptı arkadaşlar. Emine takla attı. <laughs> Pazardan giderken ağaçını. 5 kişileri de Perşembe ta. O günden belli de video atmadım. İyi şükür hepsi. Biraz kaburgaları çitlemiş miydi kız?
Çatlamış kaburgalar.
Kaburgalar çatlamış. Yani ona şükrediyor. 5 tane kişiydi. 5'i de Allah korumuş. İttikleri iyilikler karşı gelmiş. Kardelen elini öyle ediyorsan zaten benim apolyadı kandı. Ha. Ondan sonra ben de videonu çekitmedim vallahi. Canım da istemedi, atmadım da. Bugün de bunları Uğur mangala çağırdı. Mangal yapacaklar. Gitti getirdi neydi işte arabasını. Herhalde 50 milyardan aşağı kalkmazmış. Arabası olmayınca bunu gitti getirdi. Gayrı bunu da almış gelmiş gelirken. Ben de ahırdan çıktım.
<laughs> Nasıl kucaklamış misirleri.
Bir Hatice de <laughs> mangal yakınca annemin misillerin olmadım patlatalım dedi. Daha vallahi ilk defa kırıyor.
Mangalın közünde iyi gider.
İlk defa yiyecek yani bizim mısırları. Neredeyse avar bozulacak arkadaşlar. Şöyle mısır kırıyor. Daha makinem neyde yıkanacak sorarsanız, süt makinem ne.
Anne şurada bir salatalık var.
Bunlar geçince ben de geçtim bahçeye. Salatalık oraya bir tane büyümüştür kesin. Bir sabah topladım, bulamadım bile. Dört yamuk buldum. Yok, bu yıl bir şeyimiz olmadı. Fasulyeye geçtim sabahına da tek bir avuç buldum. Görünüşüne bak. Fasulye yemyeşil duruyor ama şey yok. Fasulye yok. Hadi azıcık yakına getir kızım, sesim zaten duyulmuyor.
Nasıl olacak bu mısırlar?
Kardelen de 5 metre öteden çekiyor arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar.
Kardelen da pek iyi olmamış ha, yine de kıralım da akşam pişirsinler közde. Pişsinler. Şöyle tut. Kucakla bağlı Hatice. Kucakla bağlı.
Ne bileyim?
Ne diyeyim? Nasıl alayım?
Yo vereceğim selam da.
Evet.
Sen konuşuyordun ya, lafını bölmeyeyim diye. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz annemin kanalına.
Pek iyi değil ha.
İşte annemin bahçesini gezmeye girdiydik.
Şöyle arkadaşlar, mısırlarımız daha yeni süt. Bazısınınki kurudu bitti. Biz daha yeni yiyeceğiz.
Bu olur mu lan?
Anne boyuna çok kalkmış ya ondan herhalde.
Gayrı olur.
He.
Bitmez mi?
Yeter. Daha 5-6 da evde var.
Çimtinin bir yeri yok. Bu aralar cennet mahallesinde biliyorum da çimtinin bir yeri olsun istiyorum.
Ya arkadaşlar öyle işte. Mustafa var mıydı? Komşusu var mıydı?
Hadi koy hele şunu.
Komşusunun oğlu var mı? Bir diğer komşusu var mı? 5 kişi. Tekeri patlamış. Ondan sonra da direksiyonu hakimiyetini mi kaybetti gayrı. Ne bileyim ben, olacaktan mı kaçamam. Varmışlar varmışlar takla yatmışlar geri sağ taraftan sol tarafa dönmüş yönü bir arabanın. Haber geldi ki Emine kaza yaptı, takla attı. Üsbiye yerinden de kalkamadı. <laughs> Ben de Tulşu'ya konuşur musun? Kapatmış da arkadaşlar.
Evet. Getir bakayım kameraman. Annemin biberlerini göster.
He. Şöyle de şu en sonki diktiğim Kurban Bayramı'ndan 3 gün sonraki diktiğim biber arkadaşlar.
Annemin turplarını göster.
Göster.
Kazın da yersiniz.
Şöyle arkadaşlar.
Hani bazısı beyaz mıydı?
Benim tarzım değil de siz yersiniz.
He, bazı beyaz.
Ben de saçtım çıkarsa.
Marul da atsaymışmış. Baban attı kız, ben de değil.
Anne, yaprak basmışsın ya bana. Suyu azalmış azalmış azalmış. Geçen sarmaya çıktım, erimiş üstü.
Dökeydi.
Hep şey çürümüş.
Ha.
Valla.
Ben sana tuzuna bak da tuz koy dediydim ya.
Anne ben ne anlarım tuzundan ne? Ben iyi değil.
Kaya tuzu koy dedim ya sana, acık şey etti.
Şöyle turplar arkadaşlar.
Ona da geri bugün baktım. Allah'tan üstü biraz bayağı gitmiş.
Çok mu çürümüş?
Bunu bugün geri şey ettim. Çıkarttım. Az bir haşladım, buzluğa attım.
Hepsini.
İyi. Yoksa ya eriyeceğiydi ya da bir şey olacaktı. İyice bozulup gideceğiydi.
Ben sana tuzuna bak dedim. Tuz aman azıcık tuz koy, kaya tuzu dediydi.
Ne bileyim.
Sen işittin.
Babam beyaz turp da atmış içine.
Beyaz turp da attı ya. Kara turp da attı. Hepsinden var. Azıcık da marul ataymışmış.
Şöyle.
Biter.
Sonraya nasıl taze olur anne?
Hı?
Sonraya nasıl taze olur onlar?
Biberler de ne güzel.
Ne bileyim vallahi gayrı. Şöyle arkadaşlar.
Ne yapma?
Ha, bu Hatice til takıldı. Ay Kardelen teyzenin şeyini göster, kurtar elbisesini.
Şu elbisem yırtılacak.
Şöyle. Vallahi domateslerimizin pek bir düzeni yok. Yiyeceğimiz var, fazlası yok. Ne salça yapabiliriz ne de bir şey.
Anne neye koyuyor?
Şurada 5-6 salkım şu domates varmış. Onlar iyi. Şöyle. Bunlar salkımmış da bunlar da şöyle bağladım biraz. Şöyle de biberlerimiz işte. Şuradan patatesin yediğimiz yerlere biraz bir salatalık ne ekildi. Hatice patates sokayım. Var mı patatesin?
Var.
Anam hepsi mi var hiç mi yemeğin? Kokulayın mı?
Artık devir ekonomi devri.
Kokulama devri hi. Vallahi kız.
Az yiyorum.
Tek bu 12 pasta şoşu malzemesi aldıydık.
Ay siz kalabalık olduğunuz zaman biz sizleri kendiniz gibi sanıyorsunuz da.
700 lira diye.
3 kişiyiz.
Ne bileyim ben kız.
O eriklerden yiyin yiyecek yolunda.
Gidiyor. Sen verdiğinden aç diyorum ya.
Şu ora koy bir kucağından.
Uğur almış.
Hatice.
Ay Harbiden şimdi
Ora koy bir. Vallahi dediğim gibi her zamanki arkadaşlar orada hiyardan yemediğimizi şurada iki koku hiyardan yedik. Vallahi billahi şuna bak. Şöyle daha yine de var.
Anne altına düşmüş.
Şunlar Arnavutlarımız toplanacak. Şu da altın çileğimiz. Takipçilerim.
O sarı olacak.
Milletinki dölledi de ben gizdiktim ya da yeni çiçek bakın.
Meryem'inki de olmuş da kızarmamış.
Altın çilek. Şu da erikler.
Sararmamış.
Emine yoldu bakalım.
Niye toplamıyorsunuz?
Eşki herhalde.
Al.
Dökülüyor mu? Aman şurada da 3 kayısı kalmış.
Yumuşamış.
Bak hele çatalda. Daha yeni gördüm. Şunu yol hele.
Ne 3 anne 5-6 tane var.
Ha.
Vallahi 2, 4, 6.
Şu onlarda da tepesinde dalında kurmuş. Bak hele. Yolu biraz şeydi. Ha, dalı indir. Yavaş. Ha.
Ben tuttum da sen yap. Ya.
Emine o yetişemedi yol. Şunda erikleri topladıydık. Ondan da kalmış. Bak hele tepede bir erik.
Tamam mı kızım? Var mı başka?
Aman iki tane kız daha şurada da varmış erik.
Ben de.
Şuradan
Sallayele düşecekmiş onu.
hangisi?
Kardelen o dalı sallayele.
Şunu.
He. Ta tepede git düşmez o dinana düşürelim sonra.
Al anne.
Arkadaşlar.
İyi mi de?
Nasıl iyi?
At çevirdin mi?
Ah. Bilmem ben.
Algı kayısı. O salatalık yiyor.
Arkadaşlar anneannemin dilin tutu da bir başka oluyor. Nasıl tatlı.
Ne demek çok uzatayım.
Şu da havuçlarımız.
Hani ben şunu dışarıda soyuyorum.
O ne?
Salça mı yap?
Şurada soyma da ineğe at şeyini.
Şurada soyacağım işte.
Geri getir ineğe şeyini. Bu da kırçıldı. Şöyle ufak. İnek isin ha orada soyuver. İçeride poşette de var, onu da getir de. Şu da iliyenimiz yıkanacak. Salçam vardı. Eski onu günnettim arkadaşlar. Salçanın yanına varılmaz.
Şöyle anne.
Kız onlar ben yemeye yeşil soğan diye diktim ya. O da yerinde kalanlar böyle başlandı.
Kardelen. Benim
Bu kadar işte, başka yok.
Şurada hani poşet vardı.
Benimkinin başladı böyle böyle.
Nerede?
Yok kız işte bu tek.
Bu kadar.
Şu 5-10 soğan. Başka yok.
Hani şunu ben neye soyuyorum?
Kız onu yere koy. Kabuğu yere at. İleğinin içine de onu at. Fuat kesti. Şöyle de bugün çektiler oğlanla. Bura kaydılar. Birazını da şu yanına kaydılar. O işte Ay, bugün de biraz yağmur yağdı şöyle. Serpele de hafiften az. Yine de hava şimdi de bulanık. Daha samanımızın üstüne de açık. Onu da örtmedik. Şöyle yine bulanık havalar. Öyle. Herhalde yağış var. Gayrı zaten 2-3 gündür akşamları serinlediydi. Dışarıda balkonda otururken bayağı üşüyorduk. Ondan sonra birkaç gündür de zaten gelip gidenimiz eksik olmadı. Allah razı olsun herkesten, geçmiş olsun. Sonra sormaya. Şöyle bugün hava işte dediğim gibi herhalde gece de yağar. Ne kadar ses var bizim evde de, kalabalık ev. Hepsi geldiler işte kız Hatice gel. Elmasgil var. Şöyle de bir biberimi çay bastı arkadaşlar. Sizin oralarda da var mı? Şuna bak. Döllettirmiyor bunlar. Şunlar neyse böyle iplik gibi çay. Ne kadar da yoldum, attım ufak ana. Şey ettim de yine çıktı. Yine de dek geldi oldu. Yanlara atayım. Arılarımız hiç kalmadı arkadaşlar. Kaçtı. Ayşe arılar da yemiş, etmiş ballarını ne. Şöyle. İşte üzümler ne bayağı alacalar düştü. Karardı. Bizim bağ yok. Üzümde yok da. Şuralarda ne varsa bu da tavşan kanı. Dirik biz. Bu da bir şöyle üzüm. Şurada 5-6 kara üzüm var. Şu elmamız da kurudu mu ne olduysa yaprakları hiç kalmadı arkadaşlar. Bağımız da kuruyor. Şuna bir hoş oldu yaprağı. Ne bileyim niye kuruyor. Üzümleri sırtardı kaldı şeyleri. Yaprakları dökülünce şöyle. Böyle bizde durumlar arkadaşlar. Allah'ım hiç kimsenin burnunu kanatmasın. Allah'ım kimseye kaza bela vermesin. Vallahi hele de duyunca, görmeyince çok zor. Her zamanki vardığımız Aşkın Hıcıbın girişi uzadı da uzadı, uzadı da uzadı. Varamadık. Bir dakikada vardığımız yere 5 dakikada. Vardık ki araba taklaya atmış, dikinde kalmış şöyle. Ya da kaldırmışlar. Ya içinden çıkartmaya yan yatırmışlar. Tekerlere havaya gelmişmiş. Baktım iki ambulans. Allah'ım kimseye yaşatmasın yani. Kimseye de vermesin.
Öyle. Allah'ım cemi cümlemize hayırlısını versin. Ayşe ne iş? Ne kitabı getiriyorsa da kitap indirip geliyor defter. Kardilene mi çocuklara mı? Bizde durumlar bu takipçilerim. Ezanımız da okunuyor Allah'ım. Aşağıları da kilitleyeyim. Akşam oldu. Biraz da bulanık ya, karardı. Kim ıslattı lan seni? Hı? Mustafa kim ıslattı? Aman akşamına niye ıslandın sen? Koş bakayım annen değişsin üstün.
Islattı.
Yürü kardelen değişsin. Yürü koş.
Ama dur.
Koş bakayım.
Dursa.
Koş.
Dursa.
Koş.
Korkan dur. Dursa.
Hı?
Dursa.
Kim? Yuvarsa mi? Dövmez, koş. Koş. Anne çıkarttı. Birazını da bırakaydılar işte arkadaşlar. Odunu. Allah'ım yakmayı nasip etsin ya Rabbim. Uğur damat gelmiş. Dayısının arabasıyla. Şöyle arkadaşlar, neyse. Bugün videomuz da böyle olsun kısa. Hayırlı akşamlar olsun size hepinize. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle inşallah atabilirim video. Çekebilirim işte, bilmiyorum. İçimde bir sıkıntı gibi oluyor. Hiçbir şey canım istemiyor. Çekemiyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar olsun.